Transfermarkt Türkiye'den bu hafta da herkese merhabalar. Sizlere üç farklı konu belirledik ama belirlediğimiz bu konular bu hafta daha çok kazançlar üzerine olacak. İlk bahsedeceğimiz konumuz bir imza ile birlikte yüz milyon euro üstü kazanan oyuncular olacak. Transfer dönemleri her zaman büyük bir heyecana sahne olur. Ancak bazı transferler vardır ki yalnızca spor dünyasını değil tüm küresel gündemi etkiler. Bugün sizlere futbol tarihinin en pahalı transferlerini derledik. Listede yalnızca yüz milyon euro ve üzeri bonservis bedelleriyle gerçekleşen transferler yer alıyor. Zirvede hala değişmeyen bir rekor var. Neymar iki bin on yedi yılında Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e tam iki yüz yirmi iki milyon euroya transfer oldu. İkinci sırada yine Paris Saint-Germain'in başka bir dev hamlesi bulunuyor. Kylian Mbappé iki bin on sekizde Monaco'dan yüz seksen milyon euroya transfer edildi. Barcelona'nın iki bin on yedi yazında yaptığı yatırımlarla Philippe Coutinho ve Ousmane Dembélé de yüz otuz beşer milyon euroya kadroya katıldı. João Félix iki bin on dokuzda Atlético Madrid'e yüz yirmi yedi milyon euroya transfer oldu. Florian Wirtz yüz yirmi beş milyon euroya Liverpool'un en pahalı hamlesi oldu. Chelsea, Enzo Fernández ve Caicedo için toplam iki yüz otuz yedi milyon euro ödedi. Real Madrid ise Eden Hazard ve Jude Bellingham transferlerine toplamda iki yüz otuz üç milyon euro harcadı. Cristiano Ronaldo, Jack Grealish, Declan Rice, Romelu Lukaku, Paul Pogba ve Gareth Bale de yüz milyon euroya aşan bonservisleriyle bu elit listeye adını yazdırdı. Hangi ayrılıklar kulüpleri için büyük kazançlara dönüştü? Birlikte inceliyoruz. Futbolda transferler artık yalnızca takviye değil, aynı zamanda büyük bir yatırım aracı. Doğru zamanda doğru futbolcuya yapılan yatırımlar bazı kulüplerin tarihi kazançlar elde etmesini sağladı. İşte futbol tarihinin en yüksek transfer karları. Zirvede Neymar var. Barcelona onu Santos'tan seksen sekiz milyon euroya alıp Paris Saint-Germain'e iki yüz yirmi iki milyon euroya sattı. Net kar yüz otuz dört milyon euro. Bu futbol tarihinin en karlı transferi oldu. İkinci sırada Liverpool'un Coutinho satışı yer alıyor. Inter'den on üç milyon euroya alınan oyuncu iki bin on sekizde Barcelona'ya yüz otuz beş milyon euroya satıldı. İngiliz kulübü yüz yirmi iki milyon euro kazandı. Üçüncü sırada Dortmund'un Dembele transferi var. Rennes'den otuz beş milyon euroya alınan oyuncu kısa sürede Barcelona yüz otuz beş milyon euroya satıldı. Net kazanç yüz milyon euro. Brighton, Caicedo'yu yirmi sekiz milyon euroya alıp yüz on altı milyon euroya Chelsea'ye sattı. Kar seksen yedi nokta sekiz milyon euro. Tottenham, Gareth Bale'den seksen altı nokta üç, Chelsea Eden Hazard'dan seksen beş nokta sekiz milyon euro kar elde etti. Dortmund'un Bellingham satışı seksen iki nokta sekiz, Ajax'ın Antony satışı yetmiş dokuz ve Benfica'nın Enzo Fernandez satışı yetmiş altı nokta yedi milyon euro kar sağladı. Cristiano Ronaldo, Zidane ve Maguire gibi isimler de listeye büyük karlarla girdi.
Neymar'dan Lukaku'ya hangi yıldız isimler bonservisleriyle rekor kırdı birlikte inceliyoruz. Futbolda sadece tek transfer değil, kariyeri boyunca ödenen toplam bonservis bedelleri de dikkat çekiyor. Bazı yıldızlar kulüpler arası geçişleriyle adeta rekorlar kırdı. İşte kariyerleri boyunca en fazla bonservis bedeli ödenen futbolcular. Zirvede Neymar var. Santos'tan Barcelona'ya ardından Paris Saint-Germain'e transfer olan Brezilyalı yıldız için bugüne kadar toplam dört yüz milyon euro ödendi. Bu rekor onu futbol tarihinin en pahalı oyuncusu yapıyor. İkinci sırada yer alan Romelu Lukaku için dokuz farklı transferle toplam üç yüz altmış dokuz milyon euro harcandı. Üçüncü sırada ise Cristiano Ronaldo bulunuyor. Sporting, Manchester United, Real Madrid, Juventus ve Al Nassr transferleriyle toplamda iki yüz kırk yedi milyon euroya ulaşıldı. Fransız oyuncu Ousmane Dembélé, Rennes, Dortmund ve Barcelona transferleriyle iki yüz yirmi milyon euroyu gördü. Alvaro Morata ise sekiz farklı kulüp değiştirerek toplamda iki yüz sekiz milyon euro bonservisle beşinci sırada yer aldı. Antoine Griezmann, Matthijs de Ligt, Joao Felix ve Matheus Cunha gibi isimlerle yüz doksan milyon euroya aşan toplam transfer bedellerine ulaştı. Listede dikkat çeken bir diğer isim yalnızca bir transferle bu seviyeye gelen Kylian Mbappé oldu. Monaco'dan Paris Saint-Germain'e geçişi tek başına rekor seviyeye yaklaştı.
Bu haftaki konularımızın da sonuna geldik. Sizler ilerleyen günlerde bu listede hangi Türk oyuncuları görmek isterdiniz? Yorumlara cevaplarınızı bekliyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.